Merhaba dostlar. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra yepyeni bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Eğer daha fazla kutu açılımı videolarının gelmesini bekliyorsanız kutu açılımı videomu izlemesini sağ olsun izleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Aras Kargo'dan gelen bir kutuyu açacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Ee, Aras Kargo'dan gelen. İçinde ne olduğunu söylemeyeceğim. Açıp göreceksiniz. Açı, açı, açacağım ve anlayacaksınız arkadaşlar. Eğer dediğim gibi daha fazla kutu açılımı videolarının gelmesini istiyorsanız derken bir önceki kutu açılımı videomu izlemesini sağ olsun izleyin arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar kutu açılımına başlıyorum. Hadi bakalım. Güzel bir şekilde paketlenmiş. Gerçekten çok güzel. Ve gördüğünüz gibi böyle bir ka- kartın, e, böyle bir kutu poşetin içinde güzel bir şekilde paketlenmiş. Hadi bakalım. Ben de sizinle merak içindeyim. Evet. Açtım şimdi. Bir dakika. Hı. Evet arkadaşlar. Fenerbahçe'nin Moments iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Moments e, oyuncu kartları ve Pulse iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört e, Fenerbahçe kartları. Bugün hep birlikte bu ikisini açacağız arkadaşlar. Ve şimdi bunun içinden de Match Attax şeyleri verdi hediye. Bunda da hangi oyuncular gelmiş isterseniz bakalım. Ee, gene aynı oyuncular var. Sergio Ramos falan. Eden Hazard. Şöyle bir kart. Gördüğünüz gibi kartlar çok güzel. Bundan sonra bakarız arkadaşlar. Şimdi asıl, asıl videodaki şu iki şeyi size göstermek istiyorum. Ben ilk başta buna başlamak istiyorum. Açalım isterseniz. Bakalım ne oyuncular çıkacak bana. İnşallah güzel bir oyuncu çıkar. Oyuncu kartlarını aldım arkadaşlar. Uzun zamandan sonra oyuncu kartlarını aldım. Bir önceki bir önceki kutu açılım videom e, iPhone on beş Pro'ydu. Onu mutlaka izleyin arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. Evet. Şimdi bakıyoruz. Serdar Aziz geldi. Çok güzel. Serdar Aziz'in kartı gördüğünüz gibi bu şekilde. Arkasında bilgileri yazıyor. Serdar Aziz gördüğünüz gibi. Sonrasında arkadaşlar İsmail Kartal.
Bizim Fenerbahçe'deki teknik te- direktörümüz şöyle görünüyor mu? Bir dakika. Şöyle gösterirsem, gö- görürsem göstereceğim. Ve Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu gördüğünüz gibi. Ferdi Kadıoğlu. Arkasında gördüğünüz gibi şurada da kartı bulunuyor. Ee, Team of Season diye. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Enner Valencia. Keşke Fenerbahçe'den ayrılmasaydı. Ama yine de Enner Valencia olması çok güzel. Ben Enner Valencia'yı çok seviyorum. Ve son olarak da arkadaşlar Edin Dzeko. Edin Dzeko çok güzel. Arkasında bilgileri yazıyor. Edin Dzeko yazıyor. Beni sev. Bu şarkıyı biliyorsunuz zaten. Edin Dzeko dışa mı ya? Dışa arkadaşlar. E oyuncular bu şekildeydi. Bende beş oyuncu çıktı. Gerçekten çok güzel. Serdar Aziz, e, İsmail Kartal, e, Er-, Ferdi Kadıoğlu, Enner Valencia falan çıktı. Bu arada arkadaşlar siz de almak istiyorsanız e, videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan ben onları Trendyol üzerine aldım arkadaşlar. Açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayıp e, siz de alabilirsiniz bu ürünü arkadaşlar. Evet. Şöyle paketi bu şekilde arkadaşlar. Bu böyle. Ve şimdi arkadaşlar sıra Fenerbahçe iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Pulse futbolcu kartlarını e, göstereceğim sizlere birlikte arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan açmaya başlayalım. Hadi bakalım. Bakalım bana hangi oyuncular gelecek. Evet, açtık. Gördüğünüz gibi kart bu şekilde arkasında. Şu şekilde. Ve içini açalım bakalım. Ne oyuncular var içlerinde. Bütün oyuncular kartları galiba var. Bakın, bakın arkasında gördüğünüz gibi bu şekilde. Serdar Aziz. İlk kartımız Serdar Aziz de geldi. Samet A- Akaydın. Fenerbahçe'nin arkasında gördüğünüz gibi Samet Akaydın çıktı. İrfan Can Kahveci. Çok seviyorum kendisini. İrfan Can Kahveci. Umut Nayır. Harika, gerçekten harika. Arkasında zaten göstermeme gerek yok. Hepsi aynı zaten. Umut Nayır. S- e, sıra sıra gidelim. Edin Dzeko. Bu adamı çok seviyorum ben ya. Edin Dzeko. Dušan Tadić. Tadić'i de çok seviyorum. Tadić de harika. Mert Hakan Yandaş. Kesinlikle harika ya.
Furkan Akyurt. Akyüz. Pardon, Akyüz. Söyleyemedim. Sebastian Szymanski. İşte budur ya. Sonunda Sebastian Szymanski kartım oldu. Sonunda arkadaşlar Sebastian Szymanski'nin kartı oldu. Mert Müldür. Müldür. Mert Müldür. Çok güzel. Çok güzel ya. Ve Livakovic. Dominik Livakovic. Kalecimiz. Gerçekten çok güzel. Ve son olarak da arkadaşlar Ferdi Kadıoğlu. Çok güzel. Aslında bir de Fred çıkmasını isterdim. Fred de gerçekten çok güzel, çok güzel bir oyuncu. Ama maalesef ki Fred çıkmadı. Hatta Batshuayi ile çıksın isterdim. O da çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Ama yine de güzel oyuncular çıktı arkadaşlar. Ee, bu ikisini arkadaşlar e, açıklama kısmında e, büyük, e, büyük ihtimalle koyacağım. Oradan tıklayıp e, bu ürünleri alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, uzun zamanda kutu açım videosu gelmiyor, gelmiyordu arkadaşlar. Ee, bunun şeklini like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, inşallah güzel bir izlenme alırız. Ee, daha fazla kutu açım videolarının gelmesi istemeyiz. Kutu açım video izlemesiniz tavsiye izleyin arkadaşlar. Şu ikisini kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel oyuncular çıktı. Ama işte dediğim gibi arkadaşlar Fred ve Michy Batshuayi çıkmasını isterdim ama gene de e, bu ikisini almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şunu da bir göstereyim zaten. E, O şey bunun e, bunun dağıtımcısı kimdi ya? Şey dağıtımcısı, satıcısı. Şu şurada yazıyor zaten. Mios e, Mios Kart Cards diye e, satıcısı bu. Onun içinden on, on, e, o satıcısı, onun satıcısını aldım arkadaşlar. Ve yanında da böyle hediye hediyeler veriyorlar. Gördüğünüz gibi oyuncular var. Bir sürü oyuncularımız var. İşte Juventus'tan oyuncumuz var. Bayern Münih'ten oyuncumuz var. Thomas Müller, e, Juventus'tan bir oyuncumuz var. E, Manchester City'den çok sevdiğim e, Kyle Walker var. Sergio Ramos. Bunlar zaten daha önce vardı bende. Eden Hazard. Bunu da yanında veriyorlar. E, Match Attax. Match Attax biliyorsunuz kanalda kutu açılım videosunu yapmıştım. Gerçekten çok güzeldi. Şunu kesinlikle almanızı, ikisini de almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer Fenerbahçe'yi tutuyorsanız bu iki e, oyuncu kartlarını al- alabilirsiniz arkadaşlar. Ben Fenerbahçeliyim bu arada, benim bilmeyen, benim bilmeyeniniz varsa ben Fenerbahçe e, takım tutuyorum. E, güzel video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla kutu açılım videolarının gelmesi için kutu açılım videolarımızı izlemesini tavsiye izleyin arkadaşlar. Kanala unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki kutu açılım videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Daha fazla oyuncu kartları, e, kutu açılım video, videomu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu iki ürünü de arkadaşlar link yerine aşağıya bırakacağım. Oradan tıklayıp e, siz de Trendyol üzerinden alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.